Merhaba arkadaşlar. Evet. GTA sahadayız ve yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Multiplayer online arkadaşlar. Ya gerçekten efsane oyunda online yapması güzel. Biz daha GTA 5'te online yapamadık. San Andreas'ta yapıyoruz. Yani ilk ve tek GTA oyununda online videom olacak bu. Beğenirseniz de serimiz devam eder. Mert'te böyle bir 100, 150, 200 izlenme gelirse devam ederiz. Onu da buradan söyleyeyim. Mert, kalkış için hazır mısın?
Evet. Ben her zaman hazırım hadi.
Daima diyorsun. O zaman yapıştır.
Yep. Of.
Şöyle arabamı yaptırayım. Hop. Of ya. Hadi. Geliyor mu? Oh.
Aha.
<laughs> Ama Mert, gelişi çok süper.
Lan lan lan.
Gelişi çok süper. Hadi bakalım.
Önümü boşalt.
Bak o tersten girdiğimiz vardı ya bir tane. Mert.
Aha.
Ona girerken arabayı şeyli yap. Tam girmeden önce böyle rampaya doğru sür arabayı. Onun yönüne. Öyle giriyorsun. Bak hatta beni izle giderken. Bak bak şimdi. Nosunu aç. Hadi be, ben de yapamadım.
<laughs> Oğlum olmuyor burada ya.
Bıraktım ben. Çok yok bir şey olmaz zaten.
Patlayacaklar araban. Ha düzeldi.
Böyle girerken döndürdüğün zaman oluyor. Arkadaşlar bu kadar uzun wallride GTA 5'te var mı ya? Bence yok. Oha. Mert abi.
Ya yine araba tersinden ha.
Sen bagaj bıraktım. Mert bana vur Mert. Oh, çok sağ ol. <laughs> Aa, tabii canım.
Ekip işi canım.
Hop mesela bak buna girerken gördün mü beni? <laughs>
Nasıl yaptın ya? Bak yine gitti.
Yukarı çıkarken oğlum biraz zor oluyor da aşağı inerken oluyor ya. Geliyor mu? Geliyor geliyor. Gelmez mi? Roket gibi.
<laughs> Takla attım lan.
Tag life.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Oh shit.
Abi çok iyi ya. Arkadaşlar güzel değil mi sizce de? Hop.
Vallahi ben eğleniyorum şu an.
Aynen. Canlı yayında sizlere yapmayı çok isteriz bu olayları ancak. Bilmiyorum ya. Mert olur aslında biliyor musun canlı yayında?
Neden olmasın?
Tabii canım. Hadi bakalım.
Bir hızlı ve öfkeli yapacaktım Mert ama olmadı.
Ah.
Deli bir like bekliyorum arkadaşlar buna. O harekete. Mert çok iyi gittin.
Ah, suya düştük la. Yani geçiyoruz.
Yok ben geçtim. Bak
Orada yavaşlamasaydım iyiydi de.
roket gibi geçtim hem de. <laughs> Hadi bekliyorum. Mert araban yakıyor. Bu arada oyunun yapımcısı Berkay Orcu mu?
Ya.
Orcu. <laughs> Ay. Mert şu anda dimdik rampaya çıkacağız, haberin olsun.
Okey.
Okey.
Adam nitro açmadan çıkıyor.
Ne yapacaktım? Nitro mu açacağım bir de. Ama kalacak.
<laughs> Açmasaydın ya.
Açmadan gör. Oo ya. Mert bak tersten nasıl giriliyor? Bak bak gel gel. Bak şimdi geliyorsun ya. Şu arabanı şöyle ver.
Ha. Bu sefer oldu bak. Ama yine de zor.
Oo. Tünelde bile. <laughs> Yani ben aslında hep Volt Ride'çı doymuş. <laughs>
<laughs>
Abi ya konuşamıyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Neredesin?
Mert bana bir token tır. Gel buraya.
Ben şu an hangi yöne gideceğimi karar veremedim.
Ben geleyim dur seni almaya.
Dur, aşağı mı iniyorduk acaba?
Mert burada bir O çizeceksin kardeşim.
Sen neredesin?
Ben mi?
Beni görüyor musun?
Bak ben buradayım.
Aa, he tamam, doğru yolmuş ya.
Mert ama beni döndürmen lazım. <laughs> Ha, Mert durmuyor ki araba.
Dur, dur, dur. Tamam dur öyle. Aa, dursaydı.
<laughs> Ay, ay, Mert benim. Mert bana tokendir. Mert bana dokundur, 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 dokundur.
Ha, dur dur.
Ya olmadı.
Aa,
Oh güzel.
hadi tamam tamam oldu. Güzel.
Hadi no saç. Süper be. Geliyorsun değil mi?
Yep. Ne oldu Levent? Yaktın bizi.
Ay, ay. Abi süper. Hop. <laughs> Oğlum ya.
<laughs> Yanlış yerden vurdun.
Sen arabayı niye ileri itiyorsun? Yap bakayım aynı şekilde.
Dur. Heh.
Tamam hadi. Abi çok iyi ya. Arkadaşlar beğenirseniz devamı gelecek dediğim gibi.
Mert bu arada senin kanalın var mıydı?
<laughs> Var.
<laughs> Ay ay. Adam var, video çekiyor mu?
Tabii ki de ayıpsın. Da bu adam yine burada.
O Mert, Mert, Mert yapıştır, yapıştır Mert yapıştır. Mert yapıştır.
Ama adam şeyde değildi. Oyunda değildi.
Allah'tan. Tofaş var dedim onda da.
Sanırsam.
O bu ne? Eyvah. Ya abi ya of. Abi olsun olsun, sıkıntı yok.
Arkadan bindirdim biraz sana.
Evet arkadaşlar sonuna geldik. Hop.
Ne ara bitti lan?
Bak ne güzel indik, gördün mü? Mert gel, bu sefer de şundan gidiyoruz hadi.
Güzeldi be.
Bu sefer yoldan. Var mısın?
Varım her türlü.
Hadi gel yak, lastiğimizi yakıp öyle kalkıyoruz. Evet. Hazır mısın?
Bir dakika.
O adam bizi vurmasın ha. Yapış. Hadi hadi gaz ver.
Dur dur.
Çabuk ol.
Tamam tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yapıştır.
Dur.
Oha. Senin bagaj kapağın fırladı.
<laughs>
Oğlum ya yapma ya. Abi.
Neyi yapma?
Bagaj. <laughs> Bagaj.
Nereden giriyoruz oğlum?
Mert, Mert. Ayıpsın Mert, düz git. Arkadaşlar konvoy yapanlar var. Onlar falan yazıları çıkıyor ekrana. Hop. Abi çok iyi be. Mert korkuyor mu gitmeye?
<laughs> Ya.
Niye gitmiyor madem ha? Yiyorsa hadi kapışalım gel.
Al hadi hadi tamam. Hadi.
Sen açıyorsun da ben açamıyorum. Oha! <laughs> Abi!
Oy, oğlum uçuyoruz lan.
Çok iyiydi lan.
Oğlum harikaydı lan ora. Hadi be. Sen de mi gidemedin oradan?
Mert ikimiz de nobuz biliyor musun?
<laughs> Aynen.
Oğlum ya. Abi çok iyiydi. Neyse yukarı çıkalım. Bir yukarı yapalım bakalım yukarıda ne var. Yukarıda da var herhalde. Değişik bir wallride mi var orada?
Bir bakalım çıkalım da.
Olabilir aynen. Eğlence için oynuyoruz arkadaşlar sırf. Eğer gerçekten dediğim gibi beğenirseniz çeşitli yerlere gidebiliriz. Mert buradan hangisine?
Araba menüsü mü? Bu ne ya?
Bırak bırak gel. Hiç karıştırma. Şöyle bir yukarı çıkalım.
İyi o zaman.
Yukarıda nerede? Buralardan bu wallride'lara falan giriş var mı?
Olması lazım herhalde ya. Yok mu?
Yok Mert yok.
Harbiden ne yokmuş?
Mert şey yapalım mı? Hızlı gelip Nos'la şu karşıdaki yolu atlamaya çalışalım mı bir?
Köprüye mi?
Aynen. Atlayabilirsek köprüden devam ederiz.
Olur mu ki la?
Bilmiyorum ki ben şuraya geldim ama. Hadi bakalım. Geliyorum. Ben Nos'la bir deneyeyim.
Yapamadın değil mi?
Çok süper. Yaptım. Yaptım.
Neredesin?
Köprünün üstündeyim.
Nasıl yaptın lan?
Gel bakayım hadi bir dene.
Ben yanlış yerden girdim sanırsam.
Aynen. Hadi sen tekrar dene istersen. Ya da ineyim mi ben aşağı?
Oğlum orayı nasıl yaptın lan?
Bilmiyorum ama yaptım. Mert buradan zaten hiçbir türlü geçemeyiz ha. Bura çok sıkıntı. Doğru.
Ne yapalım o zaman?
Kurtlar Vadisi çetesine çağırıyorlar beni.
<laughs>
<laughs> Oğlum ya. Öyle geberirsin işte. Mert kaç kaç.
What?
Mert ben kaçıyorum. Neredesin Mert?
Ben aynı yerdeyim.
Aynı yerde derken? Atlama yerinde mi?
Ha?
Tamam ben de geliyorum. Bekle orada. Sen atla. Atlamayı dene. Valla ben ilk seferde yaptım ya. İkinci sefer yapamayacağım. Atladın mı?
Ya adam var la burada. Orada atladığın yer önemli işte.
Ha.
Dur şunu bir öldüreyim ben. Nerede lan o?
<laughs> Mert olmadı Mert. Mert olmadı. Başka bir yere gidelim.
Denedin mi sen?
Gel bırak başka bir yere gidelim. Aşağı indim ben otobana.
İyi ben deneyeyim o zaman.
Tamam gel. Ay. Süper ama ya. Ama hangi taraftan geliyorsun? Normal.
Tamam sen orada bekle, geldim ben.
Tamam hadi bakayım ben seni göremiyorum ancak olsun. Ha gel. O aralardan çıkarım şekil yaparım diyorsun değil mi? Ha olsun tamam hadi gidelim yapıştır. Hadi hadi hadi. Ay ay. Kurtlar Vadisi çetesine kabul ediyorlar beni ya. Gitmem abi.
Ne yapacağız da şimdi?
Çeşitli bir wall ride deneyelim ya gel. Bir yerden.
Evet, duvara çarparak.
Tabii ki de. Oo, havaalanındaki wall ride'lara bak abi. Çok garip ya.
Deneyek mi lan?
Buraya ne yapmış bunlar? Bura ne? Mert bilmiyorum ki havaalanına girelim gel. Deneyelim. Ama bu havaalanındaki o tünel wall ride olabilir belki. Hop. Bu arada dur.
He.
Aynen.
Eğer arkadaşlar isterseniz konvoy da yapabiliriz ha, onu da söyleyeyim. Birkaç arkadaşı buluruz. Mert neredesin Mert? Heh.
Buradayım ya.
Oo Mert yanlıyorsun. Şekil yapıyorum diyorsun. Güzel. Buradan giriyoruz. Hop giremiyoruz. Gireceğiz ama giremiyoruz. Şöyle bir girelim. Süper. Mert gel bakalım. Hangisinden gidelim?
Kapın açık kalmış.
Kapat. <laughs> Aa şuradan girelim gel Mert.
Nereden?
Şu küçüğünden girelim. Ya bak şurada var ya. Şuradan girelim. Devam edelim.
Tamam gördüm.
Hazır mısın Mert?
Her zaman.
Hadi o zaman Mert. Yapıştır. Gidiyorum.
Git.
Hop. Sakin gel Mert.
O bu ne lan?
<laughs> Gördün mü?
<laughs> Ben onu hiç görmemişim lan.
Hadi. Hadi hadi hadi. Abi çok iyi be. Hop bir dakika dur. Şöyle arabamızı yaptıralım. Bu da bayağı uzun gibi. Şöyle biraz yapıştırayım. Hop şöyle kapatayım. Geliyor mu Mert?
Arkandayım. Ama araba ters döndü, yönü değişti ve düzeldi, tamam.
Hani. Hadi o zaman. Mert çok hızlı geliyor. Korkuyorum.
Oho.
<laughs> Oo. Mert yönümü döndürdüm Mert.
Hadi be.
Mert yönüm şaştı Mert.
Dur şu arabanı bir yaptırsam dumanlar çıkıyor oradan.
Hadi.
Heh, düzeldim.
Abi çok iyi ya. Çok iyi be.
Lag olup duruyor la, bir anda kayboldun.
Abi şuraya bak Mert.
Oho.
Çok iyi değil mi arkadaşlar? Çok iyi gidiyorum ya. Ve arabayın tabi vurur vurmaz alev aldım. Mert bekliyorum seni.
Tabii canım.
Tabii canım.
Şöyle bir nitroyu açak.
Bence açma derim.
Abi bu nereye çarpıyor la?
Bu da bayağı uzunmuş ha. Mert bayağı gidiyor.
Çete daveti geldi.
Ne oldu?
Çete daveti.
Kapat. Hadi. Mert çok uzun ya şu. 246 km hızla gidiyorum arkadaşlar.
Ben de öyle.
246 ile gitmen zararları.
Oo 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 oo.
Abi çok uzun Mert.
Benim şaftım kaydı.
Hop. Ve Mert buraya gel, burada da noktalayalım. Son noktaya gel. Videomuzu bitirelim. Hadi yapıştır. Bekliyorum. Evet arkadaşlar.
Sen bitirdin mi lan?
Bitti. Gel bekliyorum.
Benim arabayı çevirmeye çalışıyorum şu an. Ve tamamdır.
Hadi bekliyorum, bekliyorum. Dimdirek uç. Tam gaz gel. Benim yanıma geleceksin.
Uhu.
<laughs>
<laughs>
Bu iyiydi. Bu iyiydi. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi eğer beğenirseniz devamı gelir. Kesinlikle 150-200 izlenme istiyorum bu video için. Devam edeceğiz Mert'le eğer güzel bir izlenme gelirse. Evet arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Mert'in kanalı var ancak ben bilmiyorum. Biliyorsam da ismini unuttum. Mert bir söyle bakayım kanalın ismini.
Mert Akyıldız. İsmim ve soy ismim.
Aynen, ismi ve soy ismiymiş. Neyse ben video altına link veririm. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet hadi hoşçakalın.
Oğlum ne saçmalıyorsun?
Bay bay.